O yoldan şaşan ancak aciz, zavallı beşer.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ayağınıza sağlık Sayın Başkanım.
En fazla yarım saat. Sayın Özgür Özel, Adana Milletvekilimiz, Kütahya Vekilimiz, İl Başkanımız Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz bugün Tavşanlımızı ziyaret ettiler. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz.
Milletvekillerim, ilçe başkanlarım, Cumhuriyet Halk Partili yoldaşlarım ve Tavşanlı hemşehrilerim. Hepiniz hoş geldiniz.
Değerli Genel Başkan Vekilim, Grup Başkan Vekilim, Sayın İl Başkanım, İlçe Başkanlarım, Sayın Milletvekilim, hepiniz hoş geldiniz. Ben çok fazla konuşmayacağım. Dertli Divani'den bir ikilik okuyacağım. Nice benim diyenlerin, derimizi giyenlerin, kanımızı emenlerin ne izi ne tozu kaldı diyor. Dertli Divani. Bugünler
İl başkanım, ilçe başkanım, milletvekili dostum, kıymetli yoldaşlarım. Adana'da T pek söylenmez. Yani Tavşanlı bizde gittiğinizde bir Adanalı hemşerinizle konuşsanız direkt Tavşanlı der. Bizim oralar biraz farklıdır. Her tarafın bir şivesi var ya. T'den yana şanssızız yani. Önce onu söyleyeyim.
Vekilleri resmi protokolde var. Ama gerçek protokolde en önde olanlar bütün görevler geçtikten sonra bile belki mezar taşına kazınmasını bile vasiyet edildiği Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyeliğidir. Hepimizin baş tacısınız. İyi ki geldiniz, buradasınız. Hepinizi çok seviyoruz. Selamlar, sevgiler. Filistin'deki yoksullara, dünya coğrafyasında nerede yoksul Müslüman varsa oraya gidecek. Bir zaman Fatih'in zamanında İstanbul'da zekat verecek fakir bulamadığımız gibi aile sigortasıyla hiçbir çocuk yatağa aç girmediği için ve her ailenin bir temel geliri olduğu için bu yıkıcı yoksulluğu yeneceğiz. Türkiye'nin de yüzünü güldüreceğiz. Şehirlere. Onlarda da ölçtürüyoruz. Seçildiği günden beri en kötüsü 3,5 puan oyunu arttırmış. En iyisi 15 puan. Geriye giden yok. Orada da iyi. Eyvallah, sağ olun. Dua et, özelleştirmesinler. Özelleştirirlerse o zaman kötü. Makine kimyayı ne yaptılar biliyor. Makine kimyayı 6 ay önce özelleştirdiler. Şimdi asgari ücretli eleman arıyorlar herkes.
Kemal Bey'in yardımcısı. Eyvallah, sağ ol. Görüşürüz. Yerine koyamıyorum. Sıkıntılı. Görüşürüz abi.
Tavşanlı'ya bayağı.
Ha.
Hastanede doktoru yok bak.
Biliyorum.
Bizim burada herkes...
Bu geçen hafta anlatıyordu bizim milletvekili.
Bu hafta televizyona kadar çıktınız ya.
Ya vallahi doktor yok ya.
5 tane mi yokmuş? 5 tane de mi yokmuş?
Yok, çok fazla.
Doktor yok bak, üroloji yok. Sıra alamıyoruz iki tane.
İl çapında 80-90 tane kadro eksik. İl çapında.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Özgür Özel mi?
Benim abi.
Aa, bak kardeşim, mecliste ben görmezdim. Ben maaşım kesin. Mecliste bunları dile getirin. Bak ben
Senin maaşını neden kestiler?
babamın gelir testi yapmışlar.
Gelir testinden ha.
Babam emekli diye ben 50 yaşıma girdim.
2001'li misin dedim. Nereden? 2001'li kızım var benim. Oradan. Gerçekten mi? Adı İpek. Nasıl? Nerede okuyorsun? Gel. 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 Bak bu bütün fotoğrafları çekiyor.
Döner geldiyse
Köylü ben.
Herkes İzmir'de, İstanbul'da CHP'li olur. Burada olmak lazım. Hemşerimiz geldi.
Doğru söylüyor. He.
Biz burada atıl kaldık. Mehmet abi.
Birazdan.
Bu işi bilmeyen adam değil ya. Yok diyor ya.